Her harfin bir şehri temsil ettiği yukarıdaki şekilde bir uçak A şehrinden E şehrine siyah yol güzergahında her ardışık iki şehir arası 120 kilometre olan uçuşunu, demek ki bunlar arası her biri 120'şer kilometreymiş. Saatte 640 kilometre hızla tamamlamıştır. Demek ki 4 çarpı 120 480 bölü 640 yani 3 bölü 4 saatte tamamlamış. 45 dakikada bu işlemi tamamlamış. Aynı uçak E şehrinden A şehrine hava muhalefeti sebebiyle her ardışık iki şehir arası 90 kilometre olan, bu sefer de buralar 90'ar kilometreymiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yani 630 kilometrelik bir yol gitmiş ve aynı sürede varmış. 3 bölü 4 sürede varmış V hızıyla. Peki dönüşteki hızı nedir diye sormuş bize. O zaman 633'e böldük. 210 çarpı 4'ten dönüşteki hızı ise 840 kilometre olmalı. Yani cevap Ceyhan şıkkıdır.